Sonra olarak belirtilmiş tamam. Doğrudur. Yine de bir teyit tamam.
Kameralar gel, kameralar çek ya abi, açık kameralara poz ver.
Vallahi abi çok şükür yani tahliye olduk yani. Allah razı olsun yani. Diyecek bir şey yok abi, sağ olun ya.
Vallahi abi şu an çok mutluyuz. Yetkililere teşekkür ediyoruz. Allah herkesten razı olsun. Çocuklarımıza kavuşturdular bizi. Sağ olun.
Abi ismim Bayram İşgören. Bu, bu akşam yürürlüğe giren yasayla beraber bugün tahliye oldum. Allah hamdolsun. Allah geride kalanlara sabır versin. Allah bir an önce ailelerine kavuşmayı nasip etsin.